Kayı Obası'nda düzenlenecek olan Orhan Bey ve Elçim Hatun'un düğününe odaklanmaktadır. Bu düğün sırasında çeşitli gerilimler ve ittifak mücadeleleri yaşanmaktadır. Osman Bey, düğün sırasında Yakup Bey ve Candaroğlu İbrahim Bey gibi rakiplerine karşı güç kazanmak için beyliklerden biat istemektedir. Ancak Yakup Bey, Osman Bey'e biat etmek yerine kendisine biat edilmesini ister ve bunun için hediyeler sunar. Düğüne gelen Melike Hatun, Bala Hatun ve Malhun Hatun'a karşı üstünlük kurmaya çalışırken, Malhun Hatun ve Bala Hatun nasıl bir tavır takınacakları belirsizdir. Gonca Hatun'un nişanlısı Ahmet, Gonca'ya hediyeler verirken Alaeddin Bey tarafından görülür, bu durum aralarında gerilime sebep olur. Osman Bey, Yakup Bey ve Candaroğlu İbrahim Bey arasında çatışma yaşanır ve birlik olmaları gerektiğini vurgular. Ancak bu gerilimin sonucu belirsizdir. Yapımcılara gücümüzü göstermek ve dizimizin devamına destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.